Arkadaşlar BlueMove nedir? Hemen oraya geçelim. BlueMove, Sui Network ve Aptos Network üzerinde çalışacak bir e, N F T Marketplace'idir arkadaşlar. OpenSea gibi düşünebiliriz. Evet, şimdi hızlı hızlı adımlarımıza geçelim. Bize öncelikle Martian Wallet lazım. Martian cüzdanını arkadaşlar aynı MetaMask ya da Petra Wallet kurar gibi kuracağız. Videonun altına ben zaten linkini bırakırım. Diğer linkimizde BlueMove'un kendi sitesine gireceğiz arkadaşlar. Aptos cüzdanımızı kurduğumuzu farz ediyoruz. Şöyle Martian cüzdanımıza girişimizi yaptık arkadaşlar. Bakın buraya bir kere tıklayacağız. Sizde böyle mainnet olarak gözükecektir. Biz buraya testnet olarak değiştireceğiz. Şu anda bir sıkıntı var sanırım arkadaşlar. Çıkış yapıp tekrardan giriş yapayım. Arkadaşlar ufak bir sorun oluştu bende. Muhtemelen internetimle kaynaklı bir problem. Bakın sizin burada bakiyeniz gözükecek. Sıfır Aptos olarak gözükecek. Testnet'teyiz. Buradaki airdrop kısmına tıklıyorsunuz. Bizi Aptos'un e, musluğuna yönlendiriyor. Buradan sign in diyeceğiz. Google'ı seçeceğiz. Evet arkadaşlar, Google'la giriş başarılı. Connect Wallet diyeceğiz. Buradan Martian'ı seçeceğiz. Martian cüzdanla bağlantımızı yapacağız. MetaMask'taki gibi aynı onayımızı vereceğiz arkadaşlar. Buradan ben robot değilim dedik. Palmiye ağacı gördüğünü yerleri seç diyor. Böyle böyle on tane yapabilirsiniz. Her claim başına on tane test Aptos'u veriyor. yüz tane Aptos olduğumuzda bilgisayardan yapıyorsak modemimizi aç kapı yapalım. Telefonla yapıyorsak mobil veriyi aç kapı yapalım. Buradan toplamaya devam edelim. Çünkü sitede kullanacağız. Gördüğünüz gibi üç yüz seksen beş tane test Aptos'um var. Normalde dört yüz tane vardı ama ben siteyi denemek amaçlı on beş tane kadarını kullandım. Neyse, buradan Connect Wallet diyeceğiz. Martian Wallet diyeceğiz arkadaşlar. Bakın direkt bizi Rewards, Listing ve Trading bölümüne attı. Move'larımız burada gözükecek. Bizim sitede yapmamız gereken işlemler. Bakın burada Start, Stats diyeceğiz. Ranking diyeceğiz. Floor Price'e bir kere tıklayacağız. Yani floor fiyatı en düşük hangisininse onları alacağız. Buna bakmayın arkadaşlar, bunlar pahalı. Aptos Name Service alabilirsiniz. Ya da benim gibi biraz uğraşırsanız iki yüz altmış altıymış arkadaşlar. Şöyle bunlardan almak gerekiyor. iki yüz altmış altı, bende üç yüz küsür var. Şöyle üstüne basıp Quick Buy da diyebilirim. Tekrardan Martian Wallet'tan imza isteyecek arkadaşlar. Arkadaşlar buradan onay vereceğiz. Approve dedik. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Sıkıntı yok. Evet. Satın alım başarılı dedi.
Profilimize tıkladık. My Items bölümünde üç tane N F T'm var arkadaşlar. İkisini ucuz almıştım. Ee, Aptos Name Service. Bir tane de böyle N F T'm var. Buradan bu şekilde hacim yapacağız arkadaşlar. Bakın benim yaptığım hacim iki bin dolarlık hacim. Ödülümüz de bir gün sonra geliyor. Bakın şöyle reverse'a tıklayalım. Bir gün sonra benim burada Move ödülüm olacak. Ama henüz claim ettirmiyor. Arkadaşlar böyle ne kadar çok hacim yaparsanız o kadar çok Move tokeni kazanırsınız. Bunun üstüne düşün arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.